Bugün de yer altını demir ağlarla örmek hedefiyle çalışıyoruz.
Biliyor musunuz Mimar Sinan İstasyonu?
Evet, evimin önündeki hat zaten. Şu an oraya gidiyorum.
on beş Temmuz'dan biniyorum. Yenibosna on beş on dakika. Normalde otobüsle gitsem yarım saat kırk dakika.
İstanbul'da metro ağları genişlemeye devam ediyor. Bu kapsamda M dokuz Olimpiyat Ataköy metrosunun kullanım dışı son istasyonu olan Mimar Sinan İstasyonu hizmete açıldı. Böylece iki istasyon arasında İstanbullular yalnızca otuz dakikada seyahat edebiliyor.
on sekiz Mart iki bin yirmi dört tarihinde Ataköy İkitelli metro hattımızın sekiz istasyonluk kısmını açmıştık. Burada sadece Mimar Sinan İstasyonu'nda gecikmelerden dolayı açılışını yapamamıştık. Şu an itibariyle Mimar Sinan İstasyonumuzu da açmış bulunmaktayız.
Vallahi beklenen bir şeydi. Gayet de güzel olmuş gözüküyor. Daha iyi oldu bizim için. Teşekkür ederim.
Genel olarak çok iyi. Mimar Sinan açılması da çok iyi oldu tabii. Bu hattı çok kullanıyorum. İşe gidip gelirken çok büyük bir kolaylık oldu benim için.
Ulaşım olarak çok iyi. Yolum çok kısalıyor. Her gün Üsküdar'a gidip geliyorum. Direkt Marmara'ya bağlanabiliyorum. Ataköy'de birbiriyle entegre olması çok iyi.
Buradaki metro hattımızda çalışmalarımızı şu an tamamen bitirmiş durumdayız. Tamamlamış olduğumuz bu sistemle birlikte olimpiyattan binen bir yolcumuz Ataköy'e yaklaşık otuz dakika içinde ulaşmış olacak. on yedi nokta iki kilometrelik bu metro hattımızda insanların rahat ve konforlu bir şekilde ulaşım sağlamasını planlıyoruz.
Yani trafikte olimpiyatı derseniz bir saat sürer yani.
İşe giderken dolmuşlarda kapılar açık gidiyor. Dolmuşlar yerine metrolar daha avantajlı değil mi?
Mimar Sinan Metro İstasyonumuz bir entegrasyon istasyonu olup yalnızca Ataköy Olimpiyat Metro hattı için değil, bununla birlikte M bir B'nin uzatması olan Kirazlı Halkalı'nın da ortak bir istasyonudur. Kirazlı Halkalı metrosu tamamlandığı zaman bu istasyondan hem M bir B hem de M dokuz hattına geçiş sağlanmış olacaktır.
on altı milyon için çalışıyoruz.